Merhaba, kişisel kaynaklarımızın derinliklerine indiğimiz bu sohbete hoş geldiniz. Bugün elimizde kişiselgelişim koçu Mahaturki Alsubayi ile yapılmış e, oldukça samimi bir röportaj var. Bu sohbette işte kendini keşfetme, korkularla yüzleşme ve o çok konuşulan ama bir o kadar da zor kavranan özdeğer meselesi. Evet, bunlar mercek altına alınıyor. Maha'nın kendi yolculuğundan süzülen deneyimler var burada. Özellikle de şey, konfor alanının dışına çıkma cesareti, o sürekli kafamızda dönen olumsuz düşüncelerle başa çıkma yolları ve tabii sağlıklı sınırlar çizmenin önemi. Bunlara odaklanıyor. Bayağı içten bir anlatım. Bizim de buradaki niyetimiz e, bu samimi sohbetten sizin için en çarpıcı, en işe yarar fikirleri çekip çıkarmak aslında. Hani konfor alanını zorlamak, negatif düşünce kalıplarını fark etmek ve net sınırlar belirlemek nasıl daha sahici, daha doyumlu bir yaşama kapı aralayabilir? İşte bunu birlikte biraz deşeceğiz diyelim. Hadi başlayalım. Beni dinlerken ilk çarpan noktalardan biri şuydu açıkçası. Malima hayatın onu nasıl sürekli rahatsız edici, korkutucu adımlar atmaya ittiğinden bahsediyor. Başta müthiş bir korku hissediyor tabii, kim hissetmez ki? Ama her seferinde o adımı attığında aslında korkunun o kısır döngüsünü kırdığını fark etmiş. Kendi ifadesiyle konfor alanımın dışına her çıktığımda evet çok korkuyorum ama bir kez yapınca sanki bu korku veya anksiyete döngüsünü kırıyorum diyor. Yani bu rahatsızlık hissi belki de sandığımız gibi kaçınılması gereken bir şey değil de e, büyümenin bir işareti mi acaba? Ne dersin?
Kesinlikle öyle. Hı hı. Korkuyla yüzleşmenin neden bu kadar güçlü bir dönüştürücü etkisi olduğunu biraz daha açalım isterseniz. Maha'nın deneyimi bize şunu gösteriyor. Korku üzerine gidilmedikçe büyüyen, yani kaçıldıkça güçlenen bir şey. Bu öncelikle kendi içimizdeki o korkunun kaynağını anlamakla ilgili. Neden korkuyoruz? Başarısız olmaktan mı, başkalarının ne düşüneceğinden mi, yoksa sadece o belirsizlik hissinden mi? Bilmiyoruz çoğu zaman. Kaynakta John F. Kennedy'den yapılan bir alıntı da var. Hani korkmamız gereken tek şey korkunun kendisidir der gibi. Bazen gerçekten de korkunun kendisi, yarattığı o fiziksel ve zihinsel daralma hissi asıl kaçtığımız şey oluyor. İşte ondan kaçmak ise Maha'nın dediği gibi onu besliyor. Neyi beslersen büyür, neyi aç bırakırsan ölür. Korkuyu besleyen şey genellikle onunla ilgili düşüncelerimiz, felaket senaryolarımız oluyor. Yüzleşmek ise o besin kaynağına kesmek anlamına geliyor aslında. Böylece korku e, gerçek potansiyelimizle aramıza ördüğü o duvarı yavaş yavaş kaybediyor gücünü.
Bu çok ilginç bir dinamik gerçekten. Yani korkudan kaçmak yerine onu aç bırakmak. Maha'nın bu konuda anlattığı kişisel bir hikaye de var. Tam bu noktayı aydınlatıyor sanki.
Yoğun bir meditasyon deneyiminden sonra içinden gelen ani bir itkiyle ve tabii büyük bir korkuyla Snapchat'te ilk defa herkese açık bir video paylaşıyor. Sonrasında ne olacağını, kimin ne düşüneceğini zerre kadar hesaplamadan sadece o anki dürtüyle harekete geçiyor ve sonuç şaşırtıcı. Takipçi sayısı inanılmaz bir hızla birkaç saat içinde iki yüzlerden sekiz binlere fırlıyor. Bu bazen o zihinsel gevezeliği susturup içgüdüsel olarak doğru hissettiren o adımı atmanın, yani sadece yapmanın ne kadar beklenmedik kapıları açabileceğini gösteriyor. O analizi, korkuyu bir kenara bırakıp eyleme geçme anı. Belki de asıl sihir orada. Ama o ilk adımı atmak yine de çok zor, değil mi? O ilk videoyu paylaşma anı gibi.
Elbette zor. Tabii ki. Beynimiz bizi güvende tutmak üzere programlı. Konfor alanı dediğimiz şey de tam olarak bu güvenlik ihtiyacının bir ürünü zaten. Ancak Maha'nın örneği o anlık cesaretin e, uzun süreli korku analizinden daha etkili olabileceğini gösteriyor. Burada kritik olan aslında sonucun illa da böyle patlama yapması, olumlu olması değil. Asıl kazanım korkuya rağmen harekete geçebilmiş olmak. Bu deneyim kendi içimizde bir referans noktası oluşturuyor. Aa, korksam da yapabiliyorum demek ki. Bu da sonraki adımlar için bir özgüven zemini hazırlıyor ister istemez. Yani korku tamamen yok olmuyor belki ama onun üzerimizdeki kontrolü azalıyor. O ilk adımı atarkenin motivasyon kaynağı önemli tabii. Maha'nın durumunda bu meditasyonla gelen bir içsel netlik ve dürtüydü. Başkası için farklı bir şey olabilir. Ama mekanizma benzer. Korkunun yarattığı o ataleti kırmak.
Ataleti kırmak. Evet, güzel ifade. Şimdi de hepimizin yakından tanıdığı başka bir içsel mücadeleye geçelim isterseniz. Şu bitmek bilmeyen olumsuz düşünceler. Hani beynimizin bir köşesinde sürekli eleştiren, yargılayan, yetersizsin, bu iş olmaz, rezil olacaksın gibi şeyler fısıldayan o ses. Mana'nın bu sesle başa çıkma yöntemi e, alışılagelmişin biraz dışında. Onları bastırmaya çalışmak, onlarla savaşmak ya da dikkatimizi başka yöne dağıtmak yerine çok daha radikal bir şey öneriyor. Onların sadece olmasına izin vermek. Bu ilk başta biraz pasif bir yaklaşım gibi gelse de altında yatan mantık ilginç.
Evet, ilk bakışta teslimiyet gibi görünebilir ama aslında tam tersi. Maha'nın altını çizdiği gibi bu olumsuz düşüncelerden kaçmaya çalıştıkça, onları ittikçe onlara daha fazla enerji yüklüyoruz. Kaynakta kullandığı benzetme çok güçlü. Kaçtığın düşünce yine orada olacak, seni avlayacak diyor. Tıpkı bir avcı gibi peşimizden geliyorlar çünkü onlara bu gücü biz veriyoruz aslında farkında olmadan.
Bunu kronik bir ağrıyı sürekli ağrı kesicilerle uyuşturmaya benzetebiliriz. Belki anlık bir rahatlama sağlar ama altta yatan sorunu çözmez. Gerçek çözüm o rahatsız edici düşünce veya duygu her neyse onunla birlikte kalabilme kapasitesini geliştirmekte yatıyor. Yani o düşünce geldiğinde onu fark etmek, hah yine geldi benim eleştirel sesim demek ve onunla savaşmak yerine sadece gözlemlemek. Belki biraz mesafelenmek. Bu yüzleşme başta rahatsız edici olsa da zamanla o düşüncelerin üzerimizdeki etkisini azaltıyor, kendimizi daha derinden tanımamızı sağlıyor. Kaynakta da değinildiği gibi bu tür ısrarcı olumsuz düşüncelerin kökleri genellikle çok daha derinlerde. Belki de çocuklukta edindiğimiz ve artık farkında bile olmadığımız inanç kalıplarında, yani o bilinçaltı programlamada yatıyor. Yani bu çocuklukta veya geçmiş deneyimlerle farkında olmadan edindiğimiz ve davranışlarımızı otomatik pilota bağlayan derinlemesine yerleşmiş inanç kalıpları demek. Bunları anlamak, gücünü azaltmanın ilk adımı.
Peki bu izin verme hali sadece o düşüncenin varlığını kabul etmek mi demek, yoksa daha aktif bir tarafı var mı? Yani tamam, yetersiz hissediyorum şu an deyip öylece durmak mı? Yoksa
Güzel bir soru. Bu pasif bir kabullenişten ziyade aktif bir gözlem aslında. Düşünceyle özdeşleşmek yerine onu bir adım geriden izleyebilmek. Yani ben yetersizim demek yerine şu anda aklımdan yetersiz olduğuma dair bir düşünce geçiyor diyebilmek. Aradaki fark çok önemli, çok kritik. İlkinde düşünce sizin kimliğiniz haline geliyor, İkincisinde ise o sadece zihninizden geçen geçici bir olay. Mahana'nın yaklaşımı da bunu destekliyor. Düşünceye inanmak zorunda değilsiniz, onunla savaşmak zorunda da değilsiniz. Sadece farkında olun. Zamanla bu gözlem pratiği sayesinde o düşüncelerin otomatik tepkiler yaratma gücü azalır. Çünkü artık onları beslemiyorsunuz, onlara inanarak enerji vermiyorsunuz.
Anlıyorum, yani düşünceyle aramıza bir mesafe koymak gibi. Evet. Bu da bizi doğal olarak kendimize verdiğimiz değere, yani öz değer konusuna getiriyor. Maha'nın bu konudaki temel mesajı çok net ve güçlü. İnsanların aslında kim olduklarını, o özlerindeki değeri hatırlamalarına yardımcı olmak istiyor. Hayat yolculuğunda üzerimize yapışan, bizi kısıtlayan etiketleri, inançları söküp atmalarına destek olmak. Onun ifadesiyle doğuştan değerli ve sevgi dolu doğduk. Bu fikir kulağa çok hoş gelse de pratikte bunu içselleştirmek neden bu kadar zor sizce?
Neden sürekli dış onaylara, başarılara bağımlı hissediyoruz değerimizi? Nedir bunun sebebi?
Bu çok katmanlı bir mesele gerçekten. Birincisi, doğduğumuz andan itibaren çevremizden sürekli mesajlar alıyoruz. Şunu yaparsan sevilirsin, bunu başarırsan değerli olursun, şöyle davranırsan kabul görürsün. Zamanla kendi içsel değerimizi bu dış koşullara bağlıyoruz ister istemez. İkincisi, Maha'nın da işaret ettiği gibi çoğu zaman kendimize bir kimlik inşa ediyoruz ve bu kimlik genellikle eksikliklerimiz, travmalarımız veya yanlış inançlarımız üzerine kurulu oluyor. Ben beceriksizim, ben sevilmeye layık değilim, ben hep başarısız olurum gibi etiketlere sıkı sıkıya tutunabiliyoruz. Çünkü bu bildiğimiz, aşina olduğumuz bir alan haline geliyor. Güvenli bile hissettirebiliyor bazen, ne kadar garip olsa da. Bu kimliği korumak adına da sürekli dış faktörleri suçlama eğilimine giriyoruz. Ailem böyleydi, koşullar buydu, şansım yaver gitmedi vesaire. Maha işte tam burada sorumluluk almanın altını çiziyor. O çok önemli. Kaynaktaki o çarpıcı ifadeyi tekrar hatırlayalım. Olaylar size karşı değil, sizin için olur. Bu, kurban psikolojisinden çıkıp yaşanan her şeyi bir büyüme fırsatı olarak görme gücü veriyor insana. Bu bakış açısı değişimini başardığımızda kendimize olan yaklaşımımız da değişiyor. Çünkü kendimizi, tepkilerimizi, neden belirli kalıplara sıkışıp kaldığımızı anlamaya başlıyoruz. Ve Maha'nın dediği gibi anlamadığın bir şeyi gerçekten sevemezsin. Anlayış öz şefkatin ve dolayısıyla öz sevginin kapısını aralıyor.
Bu olaylar sizin için olur perspektifi, evet, gerçekten de her şeyi değiştirme potansiyeline sahip sanki. Kurban rolünden çıkıp sürücü koltuğuna geçmek gibi. Kesinlikle bu kendini değerli görme hali kaçınılmaz olarak başkalarıyla ilişkilerimize, yani sınırlarımıza da yansıyor sanırım. Maha'nın bu konudaki tespiti de çok net. İnsanlar iyi niyetli ya da değil, farkında olarak ya da olmayarak sürekli sınırlarımızı yoklayacaktır. Nereye kadar gidebileceklerini test edeceklerdir. Bu sınırları koruyup korumamak ise tamamen bize ait bir seçim. Çünkü insanlar ancak bizim izin verdiğimiz kadarını alabilirler. Kaynaktaki gibi, insanlar sadece sizin izin verdiğiniz kadarını alırlar. Bu kulağa basit gelse de uygulaması en zor şeylerden biri belki de. Özellikle hayır demekte zorlananlar için.
Kesinlikle. Sınır koymak, bencillik değil, öz saygının bir gerekliliğidir. Net. Kendi ihtiyaçlarımızı, enerjimizi, zamanımızı korumak anlamına gelir. Maha'nın tespiti çok doğru. İnsanlar doğal olarak ne kadar ileri gidebileceklerini görmek isterler. Bu bir dinamik. Eğer siz net bir sınır çizmezseniz, o sınır sürekli ihlal edilir. Belki kötü niyetle değil ama edilir. Bu ihlaller zamanla birikir ve tükenmişliğe, kırgınlığa yol açar. Kaçınılmaz son.
Sınır koyamamanın altında genellikle reddedilme korkusu, sevilmeme korkusu veya çatışmadan kaçınma isteği yatar. Derinlerde bunlar var. Maha'nın pratik önerisi tam da bu noktada devreye giriyor. Küçük adımlarla başlamak. Herkese hemen büyük hayırlar demek zorunda değilsiniz. Bu gerçekçi değil zaten. Ama örneğin bir restoranta istemediğiniz halde gelen suyu geri göndermek gibi küçük bir adımla başlayabilirsiniz. Maha'nın örneği bu. Ya da size uymayan küçük bir ricayı nazikçe geri çevirmekle. Bu küçük evet dememe pratikleri zamanla daha büyük sınırlara sahip çıkma kasını güçlendiriyor. Bu bir kas gibi gelişiyor. Önemli olan tutarlılık ve kendinize karşı dürüstlük. Sınırlarınız sizin için ne ifade ediyor? Neye evet, neye hayır demek istiyorsunuz? Bu soruların cevapları netleştikçe sınırları korumak da kolaylaşır.
Bu küçük adımlar fikri gerçekten uygulanabilir duruyor. Hmm. Peki, Maha, bu içsel dönüşüm yolculuğunda, yani korkularla yüzleşirken, olumsuz düşünceleri yönetirken, sınırları çizerken kendine nasıl destek oluyor? Bahsettiği bazı farkındalık pratikleri var. Özellikle sabahları günlük tutarak güne niyetle başlamanın önemini vurguluyor. Meditasyonun onun için adeta sihir gibi çalıştığını ifade ediyor ve düzenli şükran pratiği yapıyor. Buradaki ana fikir sanki şu: hayata daha fazlasını kabul edebilmek için önce içeride bir alan açmak, zihni biraz sakinleştirmek gerekiyor.
Öyle mi? Büyük hedeflerle kendini boğmadan küçük adımlarla başlamayı, mükemmeliyetçilikten uzak durmayı ve bir günü atlasan bile kendine şefkat göstermeyi öneriyor. Bu pratiklerin hepsi aslında tek bir amaca hizmet ediyor. İçsel dünyamızla yeniden bağlantı kurmak ve zihnimizin kontrolünü ele almak, kendi direksiyonumuza geçmek yani. Neden işe yaradıklarına bakalım kısaca. Sabah niyet belirlemek, günün akışına kapılıp gitmek yerine kendi önceliklerimizi belirlememizi sağlıyor. Güne proaktif başlamak demek bu. Başkalarının veya dış koşulların gündemine teslim olmak yerine kendi rotamızı çiziyoruz bir nevi. Şükretmekse zihinsel bir yeniden çerçeveleme aracı, çok güçlü bir araç. Beynimiz doğal olarak eksikliklere, tehlikelere odaklanmaya meyillidir. Hayatta kalma mekanizması. Şükran pratiği bu odağı bilinçli olarak değiştirip sahip olduklarımıza, iyi giden şeylere yöneltiyor. Bu da anlık olarak ruh halimizi iyileştirdiği gibi uzun vadede genel bir tatmin ve bolluk hissi yaratıyor.
Meditasyon veya sadece kendine ayırdığın sakin zamanlar ise kaynakta Hazreti Muhammed örneğiyle de değinildiği gibi o içsel bilgeliğe, sezgilere ulaşmanın yolu.
Günümüzün aşırı uyaran dolu, sürekli bildirimlerle bölünen dijital çağında bu belki de en kritik ihtiyaç, o sessizlik anları.
Zihnin gürültüsünü biraz kısıp iç sesi duyabilmek. Kendine ayırdığın o beş on dakika bile fark yaratabilir gerçekten. Ve Maha'nın küçük başla kendine şefkat göster tavsiyesi çok değerli, altını çizmek lazım. Çünkü bu pratikler bir performans hedefi değil, bir öz bakım eylemi. Bir zorunluluk değil, bir ihtiyaç. Mükemmel yapmak değil, düzenli olarak kendinle buluşmak önemli. Ayrıca uyku öncesi zihnimizden geçenlerin kalitesi de unutulmamalı. O da çok etkili. Günün stresiyle, endişelerle uykuya dalmak yerine birkaç dakikalık şükran veya sakinleştirici bir düşünceyle uykuya geçmek hem uyku kalitesini hem de sabahki ruh halimizi doğrudan etkiliyor. Bilinçaltımız gece boyunca o son düşüncelerle çalışmaya devam ediyor çünkü.
Evet, bu pratiklerin sürekliliği ve kendine şefkatle yaklaşma kısmı kilit nokta gibi duruyor. Kesinlikle. Tüm bu konuştuklarımız korkular, düşünceler, sınırlar, pratikler dönüp dolaşıp yine o temel kavrama, öz sevgi ve öz kabule bağlanıyor sanki. Son zamanlarda bu konu çok popüler, her yerde konuşuluyor ama Maha'nın da dikkat çektiği gibi birçok insan hala kendisiyle derin bir bağ kurmakta zorlanıyor, kendinden kopuk hissediyor. Neden sizce bu kadar yaygın bir kopukluk var? Ne oluyor da kendimizden uzaklaşıyoruz?
Bence temel nedenlerden biri bize öğretilen değer sistemleri. Bunu biraz önce de konuştuk ama önemli. Çocukluktan itibaren sürekli bir şeyleri başarmaya, dış beklentileri karşılamaya, başkalarını memnun etmeye programlandık adeta. Notlarımız iyi olmalıydı, uslu durmalıydık, başarılı olmalıydık, hep bir olmalı. Ama pek azımıza durup kendi içine bakması, şu an gerçekten ne hissediyorum, neye ihtiyacım var diye sorması öğretildi. Bu kasımız zayıf kaldı. Hep dışarıya odaklanmaya, dışarıdan onay almaya şartlandırıldık. Odak hep dışarıdaydı. Hal böyle olunca iç dünyamızla bağlantımız zayıfladı. Kendimizi tanımak, anlamak yerine kendimizi sürekli yargılayan, eleştiren bir iç ses geliştirdik. Maha tam da bu noktada özellikle kendini sürekli küçümseme veya reddetme döngüsüne sıkışıp kalmışken öz kabulü nasıl geliştirebileceğimize dair çok önemli bir yol haritası sunuyor. Sevgiyi zorlama, önce anlamaya çalış. Kendini, o sevmediğin taraflarını, tetiklendiğin noktaları, tekrarlayan davranış kalıplarını anlamaya çalış. Merak et, neden böyle hissediyorsun? Bu tepkinin kökeni nerede? Hatta bazen ne istediğini bilemediğin durumlarda tersten gitmek işe yarayabilir. Kaynakta dediği gibi neyi istemiyorum? Bu bile bir netlik sağlayabilir. Neyi istemediğini bilmek, neyin sana iyi gelmediğini fark etmek, dolaylı yoldan neyin senin için doğru ve önemli olduğunu gösterebilir.
Yani önce anlayış, sonra kabul.
Sevgiyi bir sonuç olarak görmek, bir hedef değil. Anladım.
Aynen öyle. Ve en can alıcı nokta belki de şu, Meta Maha kendini sevmek için belirli bir nedene ihtiyacın olmadığını vurguluyor. Bu çok radikal aslında. Başarılı olduğun için, güzel olduğun için, zeki olduğun için değil, sadece var olduğun için değerlisin ve sevilmeye layıksın. Bu senin doğuştan hakkın. Bu anlayışı içselleştirmek zaman alabilir ama kilit nokta bu. Kendini tüm yönlerinle, sadece parlak, başarılı, sevilen taraflarınla değil, aynı zamanda zayıf, kusurlu, gölgede kalan taraflarınla da tanımaya ve kabul etmeye başladıkça, dış dünyanın gürültüsü azalıyor, ses kısılıyor sanki. Başkalarının onayına veya eleştirisine olan bağımlılığın azalıyor, daha az ihtiyaç duyuyorsun. Kaynakta online ortamdaki eleştirilerle başa çıkma üzerine olan tartışmada bahsedilen o kalın deri metaforu tam da bunu anlatıyor. Sen kendi gerçeğini bildiğinde, kendi değerini içselleştirdiğinde dışarıdan gelen oklar eskisi kadar canını yakmıyor. Çünkü bir kalkan oluşuyor. Çünkü senin merkezin artık dışarısı değil, içerisi oluyor, kendi merkezin. Bu kendini sürekli savunma ihtiyacını da azaltıyor. Çünkü kabul ettiğin bir şeyi savunmak zorunda kalmazsın. O enerji boşa çıkıyor.
Çok güçlü bir bakış açısı bu. Gerçekten düşündürücü. Özetlersek, Maha Turki El Subayye'nin deneyimlerinden yola çıkarak yaptığımız bu incelemede, korkunun üzerine gitmenin nasıl bir özgürleşme getirebileceğini, duyguları bastırmak yerine onlara alan açmanın ve anlamanın dönüştürücü gücünü, sağlıklı sınırların öz saygının temeli olduğunu ve küçük adımlarla inşa edilebileceğini konuştuk. Günlük tutma, meditasyon, şükran gibi farkındalık pratiklerinin sadece iyi hissetmek için değil, içsel bağlantıyı güçlendirmek ve zihni yönetmek için ne kadar değerli araçlar olduğunu gördük. Ve belki de en önemlisi, öz sevginin kazanılması gereken bir madalya değil, zaten içimizde var olanı keşfetme, anlama ve ona şefkatle yaklaşma yolculuğu olduğunu hatırladık. Umarız bu sohbetten damıttığımız bu fikirler, hayatın iniş çıkışlarında sana rehberlik eder ve kendi özgün benliğinle daha samimi bir ilişki kurmana yardımcı olur.
Maha'nın paylaştıklarına da bu derinlemesine sohbeti düşündüğümüzde belki de kendimize sormamız gereken o son soru şu olabilir. Hayatın bize her an sunduğu bu eşsiz potansiyeli kendi özgün rengimizi, sesimizi, dünyaya katabileceğimiz değeri keşfetmek ve ifade etmek için nasıl kullanıyoruz? Sadece günler geçip gitsin diye mi yaşıyoruz, yoksa her günü gerçekten dolu dolu yaşamak, öğrenmek, büyümek ve belki de Maha'nın yaptığı gibi başkalarına da ilham vermek için bir fırsat olarak mı görüyoruz? O küçük adımı atmak için neyi bekliyoruz? Belki de şimdi tam zamanıdır.
Bu derinlemesine sohbette bize katıldığın için teşekkürler.